Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Yurdugül. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bölümde karşınızdayım. <coughs> Biraz hastayım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bildiğiniz üzere arkadaşlar, epeydir video çekemiyorduk. Derslerimizden dolayı yazılı haftasındayız. Bunun telafisini bir oyunla telafisini geçiştirmeye çalışacağız arkadaşlar. Öncelikle oyunumuzun adı AA isimli bir oyun. Telefon kırmaya birebir diyebilirim yani. Şu oyun arkadaşlar. 10 milyon indirmeye varmış arkadaşlar. Strateji oyunuymuş. Zaten şimdi konusuna değineceğiz. Her gün böyle çeşitli oyunlar da var da aynısı. Her gün bir video koyacağız. Arkadaşlar normalde şimdi netleştirme ama netleştirince şeyi kaçıyor tadı. Bakın şöyle pikselleri çoğalıyor. Şu yan oynamak lazım. Yanda başınızı çevirttirmeyeceğim. Şimdi bir durduracağım, bir ayar yapacağım. Yeniden devam edelim. Evet arkadaşlar. Böyle net olmadan biraz oynasak hoş olur mu bilmiyorum da. Netleştirsek daha mı hoş olur? Arkadaşlar bir de şunu söyleyeyim. Tabletten böyle mi oynayayım yoksa bilgisayardan BlueStack yardımıyla mı oynayayım? Onu sizlerle bir tartışacağız. Bu bölüm biraz uzun olacak. Bir yükleyelim arkadaşlar. Ya ben tabii uyuz oldum ya. Netleştirsek piksel yoğunluğu artıyor. Şöyle yan oynayalım arkadaşlar. Az kafaları çevireceğiz ama olsun. Evet şimdi netleşti. Öncelikle bir uygulamamız geldi, bir açalım. Hop. Şöyle nasıl yapsak? Şöyle güzel, evet. Arkadaşlar ana ekranda 1, 2, 3. Başta AA logosu ilgimizi çekiyor. Yukarıda çeşitli yerler var. Aşağıda da öyle aynı zamanda. Aşağıda bir reklam çıkıyor arkadaşlar. Onu göstermiyoruz. Şöyle. Evet. Level 1 diyor.
Başlayalım bakalım. Gördüğünüz üzere arkadaşlar basaraktan yani şöyle aralara sokaraktan şöyle yapmaya çalışacağız. Arada bir yavaşlıyor fark ettiyseniz. Böyle dokunarak her bölümde 10 level atlamaya çalışacağız. İlk gün biraz kolay olacak. Olacak videomuz. Böyle arkadaşlar. Şu anda ben telefonumda 48. bölümdeyim galiba. Evet. Ve başladı bir gün oldu. Böyle arkadaşlar. Hop, hop, güzel gidiyor. Bir gün oldu derken dün gece başladım işte. Böyle arkadaşlar. Hop şunu da attık. Tamam. 8. leveldeyiz. Tam çizgilere 0 atarsak çünkü ileriki bölümlerde top sayımız artacak. Ve gördüğünüz gibi böyle sıkışmalar başlayacak. Onun dolayı şöyle bir tanesini 2 sığdırmaya çalışacağım ben arkadaşlar. Telefon, tablet neyle oynuyorsanız artık kırmalık bir oyun yani. Oyunun bazen hataları oluyor arkadaşlar. Onları sizlerle deneyeceğiz. Gördüğünüz gibi iki atmalar falan. Çok başıma geldi. Kendi atıyor bazen veya basıyorsun atmıyor. Bir basıyorsun taşudan vurmuş gibi şeyler yapıyor arkadaşlar. Şimdi şuraya arada bir yavaşlıyor. İlk başta kasma olarak düşmüştüm de bakın gördüğünüz gibi hatalar oluyor arkadaşlar. Oyun hatası. Benim tabletten değil, benim telefonda da aynı sıkıntıyı yaşıyorum ben. Ama galiba tabletten bir pek piksel yoğunluğu iyi olmuyor gördüğünüz üzere. Sizlere laptop'tan BlueStacks üzerinden devam edeceğim evvelki bölümlerde. 8. bölüm beni bayağı öfkelendirmeye başladı. Bir şey diyeceğim, olmayacak. Aa işte böyle ya. Biraz yavaşlıyor. Bir hipnoz ediyor aynı zamanda. Yani, bilmiyorum size şu anda şey yapmıyorum da. Ay ben seni vururum, ben kırarım bunu ya.
Sinir bozucu bir oyun. Daha doğrusu eğlenceli bir oyun ama eğlencelikten çıkarak sinir bozucu bir oyuna çekiyor kendini. Şu anda iyice yani olmuş durumdayım. Yavaştan yavaştan ilerleyeceğiz. Maksimum videolarımız 10 dakika falan olacak diye düşünüyorum. Bak yavaşladı orada bir. Oyun hataları olmasa güzel arkadaşlar. Oyun hataları da şundan dolayı arkadaşlar. Çoğu Samsung telefonlarda neredeyse hiç sıkıntı yok. Bunu fark ettim. Benimki Asus Zenfone 5 bildiğiniz üzere ve bilgisayar işlemcisi var. İşlemcilerden dolayı farklılık gösteriyor. LG'de mesela Qualcomm işlemci var. Evet arkadaşlar, 11. levele geçtik. Ben böyle bırakacağım bugünlük. LG'de de hafif bir sıkıntı var gibime geldi. Tabletimizde de zaten. Ses tuşu neymiş? Galiba şu bir göstereyim. Ha. Tamam bir. Ben bunu arkadaşlar yapmak için şey yapmadım. Yani göstermek amaçlı yaptım. Bugün bu kadar arkadaşlar. Maksimum zaten dediğimiz gibi 10 dakika olacak videolarımız. Sizlerle birlikte devam edeceğiz. Bugünlük bu kadar. AA olarak yeni bir YouTube kanalımıza yeni bir yer açacağım. Oradan devam edeceğiz inşallah. Her gün 10-10 level atlayarak bir haftada 70'e ulaşırız galiba da. İleriki bölümlerde her levelde 5-5 atlama ihtimalimiz de olabilir. Veya 4-4 10 dakikaya ne kadar sığdırırsak arkadaşlar. Çünkü 10 dakika limit koyacağım. Derslerimi aksatmamak için. Bu kadar arkadaşlar. Ben telefonda oynuyorum da orada bayağı bir gelişeceğim. Sonra bir kız var, onunla kapışıyorum. Kapıştığımdan haberi yok. 116 level miymiş neymiş? 3 gün önce başlamış. Neyse arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle, hoşçakalın. Zaten oyunun mantığını anladınız.